Evet arkadaşlar, analitik geometriyi bitirdik. Şimdi çember diyoruz. Çemberin tanımıyla başlıyoruz ama önce çemberde uzunluğu bir halletmemiz lazım bence. Önce orayı şöyle bir halledelim bakalım. Hadi başlayalım. Şimdi şöyle bir soruyla başlayalım. Düzlemde bahsediyorum. Düzlemde bir nokta aldım. Diyorum ki size ya bu noktadan bir santim uzaklıktaki noktalar kümesi nedir? Ya da bir santim uzaklıktaki noktaların geometrik yeri. bir, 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 biri birilerine bakar, bakar dururum. bir. Sen bu noktaları bir araya getirdiğin zaman ne elde ettin bir? Çember elde ettin. Ha, demek ki çember demek eşit uzaklık kavramı üzerine kurulu. Yani sen çember sorularında o eşit uzaklığı arayacaksın. Yani şuna bakmak zorundasın. Şimdi sen bir çemberi değerlendirirken olayın senin bu eşit uzaklığı görmek. Yani bu merkezinden çemberin üzerine giden uzunlukların hepsi birbirine eşittir. Hepsi birbirine eşittir. Sen bir çember sorusunu çözmek mi istiyorsun çocuğum? O zaman çember dediğin yüzde doksan dokuz ihtimalle yarıçap görmeyi gerektirir. Öğrenci yarıçap görmesi gerektiğini bilir ama yarıçapı görmediğinden dolayı soruyu çözemez. Benim kanaatim bu. Yani merkezden yayın üzerine giden tüm uzunluklar eşit. Bu eşit uzaklıkların adına da biz R, yani R dediğimize de biz yarıçap diyoruz. Çember demek yarıçap görme üzerine kurulu bir konu. Peki şöyle bir şey çıktı karşınıza. Diyelim ki bir böyle verdi, bir de böyle verdi. Bunun da merkezi burası bir yer. Şimdi abi rastgele bakmayacaksın. Nasıl bakacağım biliyor musun? Mesela hoca şuraya yarıçap. He yarıçap. Lan ne işine yarar lan senin buranın yarıçap olması? Ne yapacaksın? Bak abi, yarıçapı görmenin en temel yolu şu. Yayı dolanacaksın. Yani bir yerden başlayıp yayı dolandığında aha çember burada kesildi. O zaman senin işine buranın yarıçap olması yarar. Yani şu uzunluk nedir? Yarıçaptır. Devam devam. Aha aha şura nedir?
Yarıçaptır. Bak kesildiği yerler senin işini çözer. Bak burasının bir yarıçap olduğunu bilirsin. Bak buranın da bir yarıçap olduğunu bilirsin. İşte bu senin işini çözer. Tamam şu da yarıçap, bu da yarıçap. Ne işine yarar yavrum senin? Hiçbir işine yaramaz. Yarıçap göreceksin. Yayı dolandığında soru biter. Ne yaparsın mesela? Bak buraya. Şura bir ikizkenar mı geldi? R, R ile ra, la, ru, la, la, ram, r ile rap, rup. İkizkenar. İkizkenar ne ister çocuğum? Diklik ister falan filan deyip oradan yürüyebilirsin. Ama sen yarıçap göreceksin. Çemberi yarıçap çözer. Bu birincisi. Bu birincisi. Eğer yarıçapı gördün, soru çıkmadıysa ikinci bir espri vardır. Teğet esprisi. Yani ne anlama gelir bu? Mesela şöyle bir çember alalım. Teğet. Bak çembere değdi gitti. Bak şuradan çembere değdi gitti. Hatta şuradan biraz daha birkaç tane daha çizelim. Bak şöyle çembere ne oldu? Değdi gitti. Yani bunu devam ettirebiliriz. Şimdi olay ne? Bunun mantığında ne var? Bir, çember göreceksem, çözeceksem yarıçap görmem lazım. Yayı dolandığın zaman bak yayı dolandığında bak burada kesildi. Ha, bura çemberin yarıçapı. Ondan sonra devam ettirdiğinde bak burada kesildi. Bura çemberin yarıçapı. Burada size açıyla ilgili bir şey söyleyeyim. Sen bunu devam ettirdiğin zaman çocuğum, bunu devam ettirdiğinde merkezden gittiğine göre çap olur. Çap olmasından dolayı da bu yaylar yüz seksene yüz seksen olduğuna göre şuradaki yüz seksenlik yayı gören bu açı kaç derece olur? doksan derece olur. Yani şunu diyeceksiniz. Teğet gidiyor değil mi? Merkezi teğete birleştirdiğinizde doksan olur. Teğet gittiğine göre şu merkezden gelen doğru burayla dik kesişir. Yayı dolanıyorum, devam ettim, devam ettim. Bak burada kesildi. Ha, burası da dik olur. Buranın değeri de yarıçap kadardır deriz biz soruda. Şimdi başka neyimiz var bizim? Bakın şimdi. Çok güzel yarım açı sorusu gelir bu arada buradan ha. Bak hele. Bak şimdi. Şundan şu aynı olduğuna göre sen tutsan da hatta dur la bunu renk katalım. Siyahla çizelim. Şunu çizsen. Aslında şu iki şekil aynı şekil olmaz mı? Yani bunu böyle katlasan tam bunun üstüne gelmez mi? İşte ondan dolayı da diyoruz ki biz bakın. Çembere değip gidiyorsa, teğet gidiyorsa ne oluyor o zaman burada? Şu iki uzunluk birbirine eşittir diyoruz. Hatta buradaki açılar da birbirine eşit. Yani senin olayın ne? Yarıçap gördün çıkmadı mı? Aha bu teğetlik çok önemli. Çembere değip gidiyorsa bunlar birbirine eşittir. Bak buraya şu diklikleri kullandığında bunu böyle çizdiğinde şunlar yine aynı üçgen olur katlasan. O zaman dersin ki hoca şunlar teğet gidiyor ya la. He la. Aha bak şundan şu ne olur o zaman birbirine eşit olur. Yani senin olayın Çemberde bir yarıçap göreceksin. İki, teğetse birbirine eşittir olayını yapacaksın. Bu iki mantıktır çemberi çözen. Evet, şimdi sorulara başlıyoruz. Soru çözümüne başlıyoruz. Şimdi o merkezli bir çeyrek çemberimiz var. sekiz birim, on beş birim, on yedi birim. Şu aradaki uzunluk nedir? Çember mi çözüyorsun? Yarıçap göreceksin. İşini gücünü bırakacaksın. Anladın mı? Mantık burada kesinlikle bu. Ne yapacaksın? Yayı dolanacaksın. Bak şu yayı dolandığında burada kesildi. Ha, burayı merkeze birleştirdiğinde yarıçap on yedi. Bak burada kesildi. O zaman merkeze birleştirdiğimde aha burada on yedi ki bakın bura bir dik üçgen geldi. on beşe on yedi hangi üçgen vardı? sekiz, on beş, on yedi vardı. Yayı dolanmaya devam ediyordum. Burada kesildi. Yarıçap on yedi ise çocuğum. Aha burada on yedidir çocuğum. Bak burada on yedi ki. Nerede benim siyah kalemim? Orada kalmış neyse. Bak şu bir dik üçgen değil mi? Ha? O zaman burada sekiz bura. Şurada on yedi ise sekiz ile on yedi ne vardı? sekiz, on beş, on yedi. sekiz, on beş olması lazım. on beş, sekiz buraysa x'in değerine kaç gerekiyor o zaman? yedi birim gerekiyor. Yayı dolanman gerekiyor. Hatta yarıçap on yedi. Bak yayı dolandım bura bura bura. Bak burada da kesildi. Aha burada on yedi olacaksa şuraya da hatta iki birim kalır diyebilirim çocuğum. Evet. O merkezli çeyrek çember. İşimi gücümü bıraktım, yarıçap görüyorum. Dolan Fevziciğim, dolan çocuğum. Bak burada kesildi. R. Devam devam. Oğlum şunları birleştirsen de bir anlamı yok la. Yani bir anlamsız. Devam devam devam. Aha, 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 aha. O zaman burası yarıçap. Devam devam. Aha. O zaman burada yarıçap. Buranın tamamı da R olduğuna göre R kadar param vardı. Birini buraya harcadım. R eksi bir kaldı. Yapıştır Fevziciğim, ne yapıyorsun? Pisagor yazıyorsun. Ya işte e, R kare eşittir karesi karesi diyebiliriz ama beşle hangi üçgen biliyoruz biz? beş, on iki, on üç var değil mi? Yani dik kenarı beş olan. Hipotenüs değil. beş, on iki, on üçü biliyoruz. O zaman R'yi on üç desem on üç eksi birden bu da on iki olduğuna göre evet beş, on iki, on üç üçgeni R'nin değerinin de on üç olduğunu anlayabiliriz. Geldik buna. O merkezli, şimdi soru kalitesi ne? Böyle kademe kademe gidiyoruz çocuğum, tamam mı böyle? Şimdi sıfırdan böyle sıfırdan yukarıya doğru tırmanıp gideceğiz. Burada işim gücüm yarıçap görmek. Dolan Fevziciğim yayı bak. Burada kesiliyor. Şunlarda bak şunlar yarıçap hiçbir anlamı yok. Burasından dolayı bura yarıçap olduğunu anlıyorum.
Bak burada buranın da yarıçap olduğunu anlıyorum. E tamam, başka yok. Kesildiği bir yer yok. Bitti. Teğet de yok zaten soruda. Ki R R. İkizkenar ne ister çocuğum? İkizkenar diklik ister hocam. İkizkenar üçgende ben dikme çizersem ki bu geometrinin en temel esprisi dokuz, üç daha on ikiden dolayı buralar ne olur? altıya altı. Şura altı olacak. üçü buradaysa buraya üç lazım. Üçlü beşli hangi üçgen var? üç, dört, beş lazım. Şunda Pisagor yazıyorum. Yaşasın Pisagor ya. doksanın gördüğü R'den dolayı R kare, dördün karesi on altı, altının karesi de otuz altı. R kare kırk, kırk, elli iki. Biraz toplama çıkarmak kötü. Yani yeni yeni öğreniyorum. Ne olur burası da dört çarpı on üç yapar. dört iki diye çıkar. ikinin karesi on üçte bir sayının karesi değil. Çemberin yarıçap değeri iki kök on üç olurmuş diyoruz o zaman. Geldik sıradaki soruya. Şeklin kendisi bir kare. Karenin içerisine A'yı merkez kabul eden bir çember çizmişiz. X uzunluğu ne olur? yediye on sekiz. Abi ben çember çözeceksem ben yarıçap görürüm ya. Benim işim gücüm bu. Başka da bir cacık bildiğim yok yani. Hatta bunun kare olmasından on sekiz, yedi daha yirmi beşten. Şuralar yirmi beş, yirmi beş, buralar yirmi beş. Çember bodozlama bakamazsın kardeş. Yarıçap göreceksin. Yayı dolan. Burada. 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 Lan kendimi yoklamalar gibi hissettim ha. Şura yarıçaptan dolayı yirmi beş. Şuranın da değeri o zaman yirmi beş. Buranın da değeri yirmi beş. Yani çemberde yarıçapı gördüm ben artık. Peki x'i nasıl bulabilirim? Ne yapabilirim? Bulmak için ne yapayım? Şöyle bir şey çizebilirsiniz. Bu olabilir. Ya da göze daha iyi hitap eden bir çözüm yapacaksak sanki hoca bunu böyle devam ettirsek mi ki la? Devam ettirsek şura bir dikdörtgenden yediden bak burası yedi olur. yedili yirmi beşli hangi üçgen var? yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni var. Ki bura yirmi beşten yirmi beş ise buranın değerine kaç kalıyor? yirmi dörtten dolayı x'in değerine bir kalıyor. Devam ediyoruz soru çözümüne. Şimdi burada <clears throat> A B C D'nin kendisinin bir kare olduğunu biliyoruz. Burada bir tanesi A'yı merkez kabul eden bu çember yayı, öbürü de D'yi merkez kabul eden bu çember yayı. Şu uzunluğu çizdiğimizde aradaki açı ne olur? Zaten bu yayla uzunluk arasını demiyor. Öyle bir açı kavramı zaten yok. Şu uzunluğu çizdim. Bir de bu karenin kenarıyla aradaki açı kaç derece? Şimdi biz çemberi çözeceksek Bir, iki çember var. İki çembere de tek tek bakacağım. Ve çember olayını tamamıyla yarıçap görmek çözer. Öyle bodozlama baktığınız zaman var ya çözemeyiz abi. Yarıçapı atlarız, göremeyiz. Şimdi tek tek bakıyorum. A'yı merkez kabul eden şu çember yayına baktığım zaman ben yarıçap göreceğim. Kesildiği noktalar çok önemli bak. Burada kesildiğine göre bura çemberin yarıçapı. Devam, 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 devam. Bak şu yaya baktığın zaman bak burada kesildi. Ha. <clears throat> Affedersiniz. O zaman bu da çemberin yarıçapı. Devam, devam. Bak burada kesildi. Bu da çemberin yarıçapı. Yani bu üç parçada birbirine eşit oldu şu çember yayında. Peki geldim. D'yi merkez kabul eden şu çember yayına baktığım zaman burada kesiliyor, burada kesiliyor ve burada kesiliyor. Ha, bak hele D'si de merkez ya zaten şu yayın. Bura nesi çemberin? Yarıçapı. O zaman şuraya kadar da nesi? Yine yarıçapı. Yay böyle gittiği için burada kesildi. Burada nesi? Yarıçapı. Yani bunların hepsi birbirine eşit. Yarıçapı gördüğün zaman problem yok. Yok. Ne geldi? Eşkenar üçgen geldi. Eşkenar ne demek? Şuradaki açıların altmışar derece olması demek. doksandan dolayı buraya otuz kaldı ki bak şuraya bir ikizkenar geldi. Kenar aynı olduğuna göre bu alfa ise aha bu açının da alfa olduğunu biliyorsun ki alfa, alfa ve otuz. iki alfa artı otuzun yüz sekseni vermesi gerekiyor. iki alfanın yüz elli, alfanın da yetmiş beş derece olduğunu anlayabiliriz diyoruz biz burada ve devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi burada A'yı merkez kabul eden bir çemberimiz var. B'yi merkez kabul eden bir çemberimiz var. A B uzunluğunu on üç vermiş ve paralellik vermiş. Bakın şu uzunlukla şu uzunluk birbirine paralel demiş. Aha, şu paralellik işareti. C D uzunluğu ne olur? A, ben çemberi çözebileceksem ben yarıçap görmeyi çok iyi öğrenmem lazım. Tek tek bakıyorum. Madem iki çember var tek tek bakıyorum. A merkezli şu çemberde bak burada kesildi. Bu çemberde burası yarıçapı R diyeyim. Devam devam. Bak burada kesildi. Aha burası da bunun yarıçapı. Devam devam bak şuraya kadar olan şu parçada bunun yarıçapı. Devam bak burada şu da bunun yarıçapıdır diyebilirim. Ya bunların farkına varmanız çok kıymetli. Peki B merkezli şu büyük çembere baktığım zaman bak burada kesildiğine göre yayı dolandın. Bak burası büyük çemberin yarıçapıdır çocuğum. Devam devam devam. De Aha bak burada hocala. Aha burada bunun yarıçapıdır la. Hela. Bak devam de bak burada şurada bunun yarıçapı. Burada kesildi. Çizebilirsem bu da bunun yarıçapıdır bak. Yarıçapı adam akıllı gördüm. Bitti. Çember bilgisini kullandım. Ne olur? R R ikizkenar ne ister abi? Zıkkımın kökünü ister. İkizkenarda ben dikme çizersem Şuraları iki eşit parçaya böler. Şu da R R ikizkenar dikme çizersem buralarda Y'ye Y gibi iki eşit parçaya böler. Ki o zaman ne gelir? Şunların da paralelliğinden dolayı şu arası bir dikdörtgen gelmez mi? Yani şöyle baktığınız zaman bakın şura ne yapıyor? X artı Y. Aha. A B kaçtı zaten? A B on üçtü. A B on üç ise o zaman hoca şu X artı Y'nin değeri on üç. iki x artı iki y'yi soruyoruz. Cevap kaç yapar o zaman? yirmi altı yapar. iki x artı iki y uzunluğunu istediğimiz için. Çember yarıçap görmeyi gerektirir çocuğum. Geldik. <clears throat> O'yu merkez kabul eden bir çeyrek çember. Şurada bir dikdörtgenimiz var. Burada da bir karemiz var. Şu x uzunluğunu istiyoruz. Şimdi buranın kare olmasından dolayı şu harfleri bir sileyim de. Ee, soruyu böyle acayip bir boğuma yapıyor sanki. Şuralar iki, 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 iki. Şuralar yedi. X artı ikiden burası da x artı iki. Tamam. Yani kareden dolayı yazdım. Dikdörtgenden, bura dikdörtgen kare değil. yedi, yedi bundan bu. Çember neyi gerektirir? Çember yarıçap görmeyi gerektirir. Ne yapacaksın? Abi bak cidden ya çok kıymetli ya. Yani bir tek şey yapın. Yarıçapı dolanın. Yani işinizi gücünüzü bırakın. Şu yaya baktığınız zaman bak burada kesildi. Bura çemberin yarıçapı. Devam devam. De bak burada kesildi. Bura çemberin yarıçapı. Bak devam devam. Bunu var ya dolanmadığınızda, bu yayı dolanmadığınızda şuranın da yani burada kesildiğini ve şunun da yarıçap olduğunu var ya. Neyse yani ya bulamayız arkadaşlar. Yani bulmamız çok zor güzel insanlar. Yani yayı dolanmanın kıymetini çok iyi anlayalım arkadaşlarım benim. Yani o zaman bu da çemberin yarıçapı ki bak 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 bak. Şurası bir dik üçgen değil mi zaten? Yani buranın değeri yarıçapsa, aha Pisagor yazdığım zaman yarıçapı buldum ben. Şu alanı bir boşaltalım. Bak yazıyorum. R kare ikiden dolayı dört. Şura iki, yedi daha dokuzdan dolayı seksen bir. R kare seksen beş. R kare seksen beşten R'nin değeri de kök seksen beş yaptı. Tamam, yarıçap kök seksen beş. O zaman şurası da kök seksen beş değil mi çocuğum? Bu da yarıçap değil mi? Yarıçap. Ne yapayım? Bak bu da bir dik üçgen. Bunda da ben bir Pisagor yazayım o zaman. Nedir? doksanın gördüğü kök seksen beşin karesi seksen beş eşittir. yedinin karesi kırk dokuz artı. Bunun karesini açmanıza gerek yok. X artı ikinin karesi. kırk dokuzu gönder. seksen beşten kırk dokuz gönder. otuz altı kalır.
Neyin karesi otuz altı? altı ya da eksi altının. Buranın altı olabilmesi için x'in dört, eksi altı olması için eksi sekiz ama uzunluk negatif olamayacağı için o seçeneği geçtik. Yayı dolan dolan. Lütfen. Rica ediyoruz. Evet. Burada bir dik üçgenimiz var. Dik üçgenin içerisine de A'yı merkez kabul eden, şurayı merkez kabul eden bir çeyrek çember çizmişiz. Bu çemberin yarıçapı nedir? Hatta yarıçaptan sonra bir iki soru daha sorayım size burada. Ben ne yapıyorum çemberde? Yayı dolanıyorum. Dolan Fevziciğim, yayı dolan kuzum benim, hacı canım benim. Hoca şura yarıçap. Hela. Vallahi bak buraya yarıçap. Devam. Bak burada yarıçap. Bak hele teğet gittiği için çembere değip de gittiği için bura ne çocuğum? doksan derece. Devam devam devam. devam. Hoca burada kesildi. Bu da yarıçap. Yarıçapı görüyoruz ve saygı duruşunda bulunuyoruz çocuğum. Ki buraya geldiğim zaman iki diklik, pislik, Öklit var mı burada çocuğum? Büyük üçgende değil mi? Neydi Öklit bağıntısı? H kare ayırdığı yerlerin çarpımıydı. O zaman R kare nerelere ayırdın sen çocuğum? dört ve dokuz diye ayırdın. dört kere dokuz, bura kırk dokuz yapar değil mi? <laughs> dört kere dokuz otuz altıdan R'nin değeri altıymış. Peki şunu sorsaydım ben size, şu uzunluk ne yapar diye sorsaydım, o zaman da şunda Pisagor yazardın lan. R altı olduğuna göre burada doksan ya, R R olduğuna göre kırk beş kırk beş doksan gelirdi. altı altıdan bu uzunlukta altı kök iki olurdu diyoruz. Evet. Şimdi çemberde uzunluğa, ya çember tanımına bir giriş yaptık. Yarıçap görmeniz gerektiğine bir giriş yaptık. Bu derslik bu kadar olsun. Diğer derste full soru çözümüyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Pisagor Dayı kanalında kalın arkadaşlar.